Dikkat yetersizliği ve hiperaktivite ile ilgili ne kadar öğretmen bilgilendirilirse bilgilendirilsin, diğer çocukların arasında o yerinde duramayan, sırasında oturamayan, diğer arkadaşlarının kalemiyle, sağıyla, soluyla ilgilenen, arada bir kuşlara, böceklere falan bakan bir çocukla bir öğretmenin ilgilenmesi mümkün değil. Burada sorunlu çocuğun dışındaki çocuk velileriyle sorunlu çocuk velisi bir de öğretmen üçgeni her zaman karşı karşıya geliyor. Yani bu ciddi bir sıkıntı ve o çocuğun o sınıfta barındırılmaması için her şey yapılıyor. Özel eğitim, özel terapi, özel yaklaşım kesinlikle şart. Öncelikle eksik alanı belirlenip ekstra bir şey yapılması şart. Açıkçası ben bir nörolog olarak evet spastik çocuklara, otistik çocuklara ama her birinin gidebileceği bir alan var. Her birinin kendi komünitesi içinde, kendi toplumu içinde gidebileceği, başvurabilecekleri alan var. Ama dikkat yetersizliği olan çocuğun yapabileceği bir şey kalmıyor. İlle sınıfta kaynaştırılacak. Yani kesinlikle bir okul açmayı düşünüyorum. Çünkü bu konudaki eğitimlerimizi, bu konudaki münferit eğitimlerimizi ben böyle bir okul adı altında. Evet, insanlar ben çocuğumu dikkat yetersizliği okuluna gönderiyorum demek istemeyebilirler. İstemeyenler gelmesin ama bu çocukların çözüme ihtiyaçları var ve böyle bir okulda eğitim alarak onlara özgü bir olanak yaratılması şart diye düşünüyorum.